Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün bir Kasım iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Tarlamızı buğday için hazırlamaya geldik. Şu an babam tarlayı yarı etmek üzere. Göründüğü gibi üç pulluğumuz var, üçlü pulluğumuz var. Traktörümüz biraz bunun için büyük. Daha dörtlü beşli pulluk almadık. Üçlü pullukta şu an idare ediyoruz. Eski traktörümüzün pulluğu bu. Yenisini almayalım dedik. Zaten sürecek çok da yerimiz yok. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Evet. J X altmış beş E tarla sürümü gördüğünüz üzere bu şekilde devam etmekte. Buraya buğday ekeceğiz. Burası yaklaşık dört dönüm. Gene biçtirirken, hasat ederken yani sizlerleyiz. Bakalım nasıl bir verim alacağız. Burayı gübreleyeceğiz, ilaçlayacağız tabii buğdayımızı. Kasım ayında buğdayımızı ekeceğiz inşallah. Bakalım daha sonra ne zaman yetişecek. Soğuklar, yağmurlar gelmeden de toprağımız bu şekilde güzel çocuklar. Gördüğünüz gibi kum gibi dağılıyor maşallah. Bakalım buradan nasıl bir verim elde edeceğiz. Şu şekilde çevreyi de göstereyim sizlere. Traktörümüz sürmeye devam ediyor. Babam tarlayı yer edecek. Bir de karşımız var. Orada yarıdan sürdük. Bakalım. Bu şekilde devam etmekteyiz. Evet sevgili dostlar. Herkese keyifli seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Burada bir vericimiz var. Görüşmek dileğiyle. İyi seyirler.